Herkese iyi hafta sonları sevgili izleyiciler. Ekonomist Bayram Başaran'la birlikteyiz. Bugünkü konuları değerlendireceğiz. Şöyle bir bu haftayı da değerlendireceğiz kısaca. Nasıl bir haftayı geride bıraktık ve önümüzdeki hafta neler olacak? Çünkü önümüzdeki hafta bizde beklenen verilerin sayısı birazcık fazla. Yani Türkiye ekonomisiyle ilgili açıklanacak rakamlar var. Bunun içerisinde bir de ekstra olarak e, geçen sene iki bin yirmi bir yılı içerisinde sonlarına doğru açıklanmıştı orta vadeli program. Onun yenisi açıklanacak. E, orta vadeli program. Bunu konuşacağız. Yani ismini duyduğu zaman bile ister istemez bir tebessüm oluyor. Kusura bakmayın. Çünkü geçen seneki orta vadeli program iki hafta falan gitmişti. E, bakalım bu sefer ne kadar sürecek. Onları e, konuşacağız. Dün Bayram Bey gübre fiyatlarını etkileyecek e, faktörden bahsetmişti. Yani doğal gaz fiyatlarının gübreleri nasıl etkileyeceğinden bahsetmişti. Bununla ilgili yeni bir gelişme var. Yani Avrupa'da bir gübre krizi e, patlak vermek üzere ve uzmanlar da Eylül-Ekim ayı gibi bunun Türkiye'yi vuracağını, kış ayında da çok fazla etkisini hissedeceği söyleniyor. Bu sadece bizim söylemimiz değil. Bakın Eylül-Ekim sonbahar ayları ile alakalı uyarılar artmaya başladı. Hani bazı izleyicilerimiz e, yorumlara yazıyor. Hepsini takip ediyoruz, görüyoruz. Yani birazcık kinaye yapıyorlar. E, hep ileri tarihli bir şeyler söylüyorsunuz diye geçtiğimiz programlarda da Bayram Bey ona açıklama getirmişti zaten. Bu konuya fazla girmeyeceğiz. E, gübre fiyatlarından başlayalım Bayram Bey, yoksa orta vadeli programdan başlayalım, ne dersiniz?
Gübreden başlayalım. Çünkü hep bizi ilgilen, ilgilendiren konu bu.
Tamam.
Şimdi sıkıntı aslında e, ekonomik, genel ekonomik sıkıntı dünyada büyüyor ama bizde katlanarak büyüyor maalesef. bire sekiz Avrupa'daki etkilerimiz bire sekiz, bire on, bazen bire on sekize kadar çıkıyor bize yansıması. Ee, geçmişte yapılan e, Avrupa'da alınan kararlar Türkiye'de etkilerine baktığınız zaman e, bu oranları verebiliyoruz. Şimdi e, orta vadeli programa geleceğim ama önümüzdeki dönemde tekrar gıdada hem Avrupa'da hem Türkiye'de çok ciddi sıkıntılar yaşanacak. Tarım sektörüyle doğalgazın ne ilgisi var denmemesi gerekiyor. Çünkü amonyağın üretildiği e, olay doğalgaz. Doğalgazdan üretiyor amonyak. Amonyak da gübre de en önemli gübre. Tarım sektörünün en önemli gübresi. Amonyak olmadan gübre yapmıyor kimse. Dolayısıyla dünyada doğalgaz fiyatları arttığı zaman amonyak da doğalgazlar üretildiği için doğalgaz fiyatları daha da hızlı artıyor. Bu daha da hızlı artış gübre fiyatlarını inanılmaz şekilde yukarıya çekiyor. Avrupa'da çekti şimdi. Şimdi bu Türkiye'de de çekecek. Niye? Çünkü Türkiye e, net to nette gübre ithalatçısı. En kötü gübrenin ham maddesini dışarıdan alıyorsun. Dolayısıyla buralarda yapılacak daha çok işimiz var. Biz bunları uyardığımız zaman insanlar Ankara'da bizi tepki gösteriyorlar. Ya bizim bunları yapmamız lazım. Bunları yapmadığımız için dışa bağımlı hale geliyorsun. Dışa bağımlı hale geldiğin zaman dışarıdaki en ufak bir şey e, nezle grip sana yataklık ediyor, hastanelik ediyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde daha doğalgaz fiyatları kışa doğru daha da artacak. Ekim, Kasım Çok daha yükselecek. Dolayısıyla şimdiden Türkiye'nin bunlara önlem alması gerekiyor. Tarım ürünleri fiyatları çok yükselecek, gıda fiyatları çok yükselecek. Birisi evet gübre ama diğeri dünyanın büyük gıda ambarları olan ülkelerde, Hindistan'da, işte Arjantin'de, Kanada'ydı vesaire gibi ülkelerde, Rusya'ydı. Kanada hariç ve Arjantin hariç diğer ülkelerin hepsinde tarım ürünlerine ihracatına kısıtlama kondu. Bu kısıtlama demek dünyada insanlar artık tarım ürünlerine, gıdaya zor ulaşacak demek. Hani paranızla bulamayacağınız anlamına geliyor neredeyse bu. Dolayısıyla bu da muhtemelen işte Ekim, Kasım gibi yansıması bekleniyor bütün dünyaya, Türkiye'de bütün dünyaya da. O nedenle diyoruz Ekim, Kasım aylarını işaret ediyoruz. Yani o iki ayda içerisinde birçok şey başlamış, bazı şeyler zirve yapmış olacak. Buna da çok ciddi hazırlanmamız gerekiyor. Yani tarih vermeyen diyenlere de tarih vermiş olayım böylece. Şimdi biz belirsiz konuşmuyoruz.
Yani, e, verdiğimiz tarihlerin hepsinin altı dolu zaten. Yani böyle rastgele bir tahmin üzerinden yapılmış olan bir şey yok.
Evet. Evet. Tahmin değil.
İzleyicilerimizin bunu, e, dinlerken birazcık daha, e, hani objektif ve can kulağıyla dinlemeleri daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Rakamların nerede patlayacağını e, işaret etmeye çalışıyoruz. Olağanüstü bir gelişme olmazsa şu anki gidişat Türkiye'nin o tarihlerde Avrupa ile beraber çok ciddi krize gireceği şeklinde. Bu net yani. Bir şey yok, tartışılır bir tarafı yok. Şimdi bakın biz dedik ki Avrupa Birliği'nin e, özellikle Rusya-Ukrayna krizinde bu kadar yoğun Amerikan taraftarı olması yanlış dedik. Ne oldu? Avrupa Birliği halkları şimdi bunun bedelini ödüyor. Tamam mı?
Evet.
Amerika el ovuşturuyor. Amerikan e, doğalgaz ihracatçıları ya da kaya gazı ihracatçıları <laughs> iki yüz milyar dolar tarihlerinin en büyük karını açıkladılar. iki yüz milyar dolar kar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunlar çok büyük rakamlar. Amerika'nın işine geliyor bu yani buradaki kriz ve bu ülkelere baskı yapması ne işine geliyor? Rusya yerine diyor, burnunun dibindeki ülkeden yerine benden diyor on bin kilometre öteden gel diyor gaz al. Ya on bin kilometreden sırf taşıma parası Rusya'dan <laughs> alacağım paradan daha fazla.
Evet.
Rusya'ya ödeyeceğim doğalgaz birim fiyatından daha fazla. Peki nasıl olacak o zaman?
Kesinlikle.
Yok diyor ben oraya ambargo koydum sen buraya giremezsin. Buna da Avrupa Birliği devletleri boyun eğdiği zaman hayda doğalgaz fiyatları uçuyor, kaya gazı fiyatları uçuyor. Şimdi geldik buraya. Bunun faturasını Avrupa Birliği yönetimlerinin yaptığı hataların faturasını şimdi halk ödeyecek. Geçen sene Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı hataları Amerikan halkı enflasyon olarak ödüyor. Şu anda ödemeye de devam ediyor ama şimdi tedbir almaya başladılar. Geç de olsa bir tedbir almaya başladılar.
Ama tedbirin içerisinde bile Powell'ın zaten açıklaması vardı. Yani bu kararların sonuçlarından bile en çok hane halkı ve üreticiler etkilenecek diye.
Ee, evet, faturayı halka kestik diyor. Tamam. İyi de Amerikan halkı mı sana bu parasal genişlemeyi yarat dedi? Bu para, parasal genişlemeyi, anlamsız parasal genişlemeyi yap dedi. Amerikan halkı mı sana bu kadar geç başla bu işe dedi? Tedbir almaya geç başla dedi. Yok. Peki niye geciktin abi? Şimdi aynı şey Avrupa Birliği için de geçerli.
Avrupa Birliği'nin herkes fatura şimdi tabii
Bir virgül atabilir miyim? Ee, şimdi hani izleyicilerimiz şey demesin, bize ne Amerika vatandaşından diyerekten, onların çekeceği faturanın daha fazlasını biz ödüyoruz sevgili izleyiciler. Bunu unutmayalım lütfen. Yani Amerika'daki herhangi bir fiyat artışının, herhangi bir ekonomik sıkıntının, e, bedeli küresele yayılıyor. E, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde daha fazla nasibini alıyor.
herkes, herkes ödüyor. Özellikle Avrupa Birliği'nin arkasına takılmasından dolayı ve orada da ciddi bir enflasyon ve fakirleşme olmasından dolayı en çok bizi etkiliyor. Diğer Avrupa Birliği'ne ihracat yapan ülkeler etkiliyor. Burada en çok ihracat yapan ülke biziz. Enerji dışında en büyük e, ihracatı biz yapıyoruz. Gıdaydı, bazı endüstriyel ürünlerde ya da yan sanayide biz, biz yapıyoruz yani. Çünkü otomotiv sanayi Türkiye'nin en büyük şu an ihracat yapan sektörü ki Türkiye'de içeride daralıyor ama Avrupa'ya satışa devam ediyor. Şimdi otomotiv sanayi Avrupa'da araba satışları durduğu zaman ne yapacak? İhracatı yavaşlayacak, doğru mu? Beni otomatik olarak etkiliyor. Döviz gelirimi etkiliyor, ihracatımı etkiliyor. Dolayısıyla bizi doğrudan etkiliyor bu işler. Şimdi bakın burada ben en çok üzüldüğüm nokta siyasilerin, Türkiye'deki siyasilerin bir, te, bir türlü gerçekleri kabul etmemesi. Şimdi İdris Cibre diye bir ekonomist arkadaşımız, finansçı arkadaşımız bir karşılaştırma yapmış. Ve doğru bir karşılaştırma. Şimdi İsrail enerjisinin yüzde doksan dokuzunu fosil yakıtlardan yani petrolden ve doğalgazdan elde ediyor. Tamam mı? Bunu da ithal ediyor. yüzde doksan dokuzu. İsrail'de son bir yılda doğalgaz ve e, petroldeki ortalama fiyat artışı yüzde on yedi. Peki bizde niye yüz yetmiş, yüzde yüz yetmiş iki nokta dört? Fark ne biliyor musunuz? Son on iki senede İsrail şekeli yani para birimi Amerikan doları karşısında yüzde on iki değer kaybetmiş.
Bizimki yüzde otuz altı.
yüzde dokuz yüz. Bakın son e, iki bin on ikiden bu yanadan bahsediyorum.
iki bin on iki pardon.
Son, son on yılda.
Ben sadece bu senekinden bahsettim.
Bizim paramız yüzde dokuz yüz değer kaybetmiş, adamların parası yüzde on iki değer kaybetmiş. Yani adamların fakirleşmesi durmuş. Çünkü devletleri hata yapmamış ama bizimki hata yapmış. Biz şimdi bunun bedelini ödüyoruz. Şimdi bu bile neden bizde enflasyonun daha yüksek olduğunu gösteriyor. Bizim Ankara bir türlü hatasını kabul etmiyor. Ya bir para birimi neye değer kaybeder? Senin yanlış politikalarından, yanlış para piyasaları uygulamalarından dolayı değer kaybeder. Doğru mu? Paraları, elindeki varlıkları yanlış harcarsan, kusura bakma o borçları ödeyemezsin. Borcu ödeyemediğin zaman riskin yükselir. Riskin yükseldiği zaman e, risk primi yükselir. Risk primin yani ödeyeceğim faiz yükselir. Sonuçta enflasyon etkilenir. Enflasyon zıplar gider. Çok açık. Biz yüzde seksen beş doksan bağımlıyız. Adamlar yüzde doksan dokuz nokta dokuz bağımlı. Çok açık rakam. Dolayısıyla Ankara'nın şapkasını önüne koyup düşünmesi gerekiyor. Şimdi orta vadeli program açıkladık dediniz program başında. Geçen sene açıklanan programda akla mantığa yatkın hiçbir şey yoktu. Biz dedik ki bu yani yürümez. Daha orta vadeli program açıklandı rakamları aradık. Karşımıza bunun yürümesi mümkün değil.
Ki nitekim iki hafta önce sürdü.
İki hafta sürdü sürmedi çöktü. Ondan sonraki hafta Meclise ne geldi? Bütçe geldi. Bütçe rakamlarıyla orta vadeli program rakamları birbirini tutmuyor. Dedik ki lan bu nasıl bir program?
Şöyle bir dejavu yaşayabilir miyiz? Eee, geçen sene orta vadeli program açıkladıkları sıradaki, e, dolar tahminleri falan, e, iki hafta geçmeden onların yıl sonu için bekledikleri dolar tahmini, e, doların üstüne geçmişti. Yine öyle bir dolar tahmini olursa, e, yıl sonu için hedefledikleri Aralık ayındaki Kasım gibi başlamıştı o dönem. E, Aralık ayındaki sürecin aynısını tekrar yaşayabilme ihtimalimiz var mı?
Şimdi yirmi diyecekler, olmayacak. Bak yirmi T L diyecekler <laughs> muhtemelen. on dokuz yirmi T L diyecekler. Tutması mümkün değil ki. Şu an dikiş tutturamıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Bir tek bel bağladıkları şey, ya dünyada savaş biterse Türkiye'de ekonomiden krizden, ekonomik krizden çıkar. Şimdi Merkez Bankası'nın çok bağladığı şey bu. Dünyadaki işte Rusya-Ukrayna savaşı sıkıntılar biterse e, dünyada tansiyon düşer, fiyatlar düşer. Biz de o zaman kurtuluruz. İyi de baba sen ne yaptın bu zaman? Orada herkesin gibi düşecek zaten. Şu an savaşın bitme gibi bir niyeti de yok.
Ki zaten uzmanlar on yıl gibi bir süreçten bahsediyor.
O mümkün, ya mümkün değil. Bu savaşı bitirmeyecekler. Biterse uzak doğudaki başlayacak. Bir şey fark etmiyor. Anlatabiliyor muyum? Bir şey fark etmiyor. Peki sen ne tedbir alıyorsun abi? Hiçbir şey. Merkez Bankası ne yapıyor? Hiçbir şey. Bakın Amerika Merkez Bankası Başkanı evet gecikmeli bilmem neli şu bu iki sene gecikti. Yanlış politikalar o kadar ama şimdi doğruyu buldu ve uyguluyor çatır çatır. Ne diyor? Evet diyor, ekonomimiz küçülecek. Resesyonu göz alıyoruz. Ama biz enflasyonu aşağı çekeceğiz diyor. Doğru mu? Ekonomik daralmayı göz alıyoruz. Enflasyonu aşağı çekeceğiz diyor. Ey Merkez Bankası Başkanı sen ne yapıyorsun şimdi? Bana söyle. Gidip sanayici tehdit ediyorsun. Senin işin değil ki sanayici tehdit etmek ya. Sen siyasetçi değilsin. Sen siyasetçi değilsin. Sen işinden, işin özünden niye sapıyorsun? Neymiş? Stok yapmayayım. Sana mı soracak stok yap, yapmadığını ya? Sen kaç tane fabrika kurdun ki? Kaç fabrikada çalıştın? Sana mı soracak abi? Adam evet. Dünyadaki bu krizler çıplak mı yakalansın yani? Böyle bir saçmalık olur mu? Dolayısıyla Merkez Bankası, Merkez Bank Başkanı da, Merkez Bankası çıktı. Merkez Bankası Başkanı da Merkez Bankası Başkanlığından çıktı. Dolayısıyla yok hükmünde bir Merkez Bankası var. Hakikaten Sayın Nebati'nin dedi doğru. Hani dedi ya yok hükmünde bir Merkez Bankamız var. E, doğru yani adamı söyledi.
Evet.
Hak vermek lazım. Ha bunu yapanlar kendileri. İşte yaparsan da enflasyon, devalüasyon her şey sana baskı yapar abi. Hiçbir şey engelleyemezsin. Hala bakış açıları yanlış. Ben hala diyorum ki bizim sıkıntımız maliyet enflasyonu, talep enflasyonu değil. İnsanları boğmanıza gerek yok. O zaman talep enflasyonu aşağı çıkıyor. Onun girdilerine bakıp bunu aşağı çekebilirsiniz. Ama ana girdi insanların güvenini yeniden geri kazanmak. Geri kazanmazsan, allami cihan olsan, faizleri bin baz puan artırsan bile bir işe yaramıyor. Yaramayacak. Önce güveni kazanman lazım.
O tren kaçtı zaten.
Şimdi önce güveni kazanman lazım. Güveni kazanman için sistemin değişmesi lazım. Yasal bir dünya düzenleme yapılması lazım. Var mısın yapmaya? E yok. O zaman Türkiye maalesef kısa vadede düzelmez. Sıkıntı önümüzdeki dönemde daha da büyüyecek. Üzgünüm. Ama maalesef bu.
Evet, bakalım. E, pazartesi gününe nasıl başlayacağız? E, önümüzdeki hafta daha doğrusu yoğun geçecek. Önümüzdeki haftayı da o zaman değerlendireceğiz. E, değerlendirmeleriniz için teşekkür ediyorum. E, yarın soru cevapta izleyicilerimizin tekrar karşısında olacağız.
Rica ederim.
Hoşça kalın diyorum.
Memnuniyetle. Hoşça kalın.